Sahte davulculara dikkat! Korsan davulcular insanları nasıl kandırıyor? Gerçek davulcuyla sahtesini nasıl ayırabiliriz? Radi Hoca'dan özel röportaj. Az sonra.
Mikail Bey merhaba. Nasıl gidiyor Ramazan?
Vallahi iyi diyem iyi olsun. İyi diyem iyi olsun. Işıklar yanıyor şimdilik. Bakayım Ramazan'da ışıklar yanıyor iyi, randımanlı çalıyorum. Ama Ramazan bitti mi ışıklar sönüyor. Ben gideyim kapıya bahşiş almaya, ışıklar sönüyor. Bayram sabahı gideyim, ışıklar kapalı. Kapıyı açan da yok diyor, ben diyor kalkmadım diyor sahura diyor. Ben diyor yiyip yattım diyor bak. Hareket sensörü taktım. Türkiye'de seksen bir il, dokuz yüz elli yedi ilçeye hareket sensörü taktım. Adam şimdi kalkıyorsa orada tin tin aman diyor davulcu görmesin. Aman davulcu görmesin diyor, tin tin gidiyor hareket sensörü sayesinde. Anında bana G P S üzerinden rapor. Falanca kalktı. Zeytin yiyor şu anda. Falanca kalktı. Pide kemiriyor. Anında bana rapor. Bayramda da sabaha gideyim mesela bayramda. Kapı kapalı. İçeride yok. Bayramda içeride yok adam. Hemen bana G P S'ten rapor. Aha tokmak elimde. Hemen bana G P S'ten rapor geldiği gibi çalayım zili. Kapıyı açmıyorlar. Kapıyı açanda da bin bir türlü yalan. Gideyim kapıya. Merhaba diyeyim, ben diyeyim mahallenin diyeyim Ramazan davuldan davulcusuyum diyeyim. otuz bin tokmak attım diyeyim, ay boyu diyeyim burada diyeyim. Bana diyor ben oruç tutmadım diyor, sahura kalkmadım ben diyor bak. Geçen bir tanesi dedi ben vermem bahşiş. Ben dedi Müslüman değilim dedi, paganım ben dedi. Bana beş lira için ben paganım diyor bak. Dedim lan sen pagansan ben de şamanım. Şamanım dedim, davul çalayım burada dedim. Aldım beş lirayı. Uyana bak. Davuldan çok alarm sesi geliyor. Hatta çılgın projem. Alacağım bir dahaki seneye beş altı tane kedi. Salacağım tebreye sokağa. Arabaların üstüne. Alarmları öttürecek öttürecek taşeron kedi çalıştıracağım. Maaşını da vermeyeceğim. Maaşını da vermeyeceğim kedilerin. Taşeron ya. Vermeyeceğim maaşını da.
Peki Mikail Bey, hayatınızı sadece Ramazan davulculuğundan mı kazanıyorsunuz? Mesela Ramazan dışında hangi işlerle meşgulsünüz?
Ramazan dışında kurbanda da çalıyorum ben.
Kurban Bayramı'nda.
Yok. Kurban grubu. Kırmızı kafalı bir tane eleman vardı orada. O bıraktı.
Deniz var vokalisti. Aradı beni. Mikail abi neredesin, ben tünel tarafındayım dedi. Aldım davulu gittim. Orada tabii daha bir progresif, daha bir daha bir punk, daha bir alternatif, alterno diyeceğimiz tarz. Burada daha bir geleneksel, daha bir traditional. Demem o ki davulcunun güvenilirliği önemli. Misal sen geldin kapına, açtın kapıyı. Merhaba dedim, ben dedim mahallenin Ramazan davulcusu dedim. Ramazan boyu çaldın dedim. Hani benim bu aşçım dedim. Verir misin vermez misin bana şimdi? Bu kredibilite. Verir misin vermez misin?
Yani
İyi düşün bak. Merhaba ben Ramazan davulcusu. Ben mahallenin davulu. Verir misin vermez misin bu güvenilirliğe?
şimdi ilk defa gördüğüm için
Bir daha bir daha ama şimdi bak. Merhaba ben Ramazan davulcusu dediğin zaman bana bana güvenmez misin sen? Benim bu ifade güvenmez miyim sana?
yani kılık kıyafet kıyafet
Verir misin? Tokmak elimde.
e,
Tokmak elimde, verir misin vermez misin? Tokmak elimde.
bir beş lira falan herhalde veririm yani.
Ha. Ona göre işte. Güvenilirliği önemli. Buradan sesleniyorum tüm Türkiye halkına. Davulcularınızı görün. Davulcularınıza bağıştan kaçınmayın. Bu kültür ölmesin. Saat kurmayın. Davul, davul çalsın, üle kalkın sahura.
Rum dum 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 dum.